Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, kış boyu içtiğimiz suların şişelerini atmadım. Bu 5 litrelik şişe de olabilir, 1,5 litrelik şişe de olabilir. Daha çok 1,5 litrelik şişe kullandığımız için ağırlıklı olarak bu şişelerden biriktirdim. Ve şimdi bu şişeleri ne yapıyoruz? Bu şişelerin üst sivri olan kısmını kesiyoruz. Sonra mutlaka altına delik açıyoruz. Bu şekilde deliklerimizi açtık. Durum neye dönüşecek? Şu şekilde birçok şişemiz olacak ve hatta şu şekilde çuval dolusu şişemiz olacak. Bu çuvaldan yaklaşık 3 tane doldurdum ve dün işleme başladım. Şimdi bunları nasıl değerlendirdiğimi anlatacağım sizlere. Bunları daha önceden viyoller içerisinde çelikle köklendirdiğim bitkilerim 1,5 litre hacmindeki kaplara almak istiyorum. 1,5 litre hacmindeki bir saksının bugünkü piyasa değeri 4-5 lira. Tasarruf etmiş olacağız. Bu şişeleri değerlendirmiş olacağız. Zaten bitkilerimiz istediğimiz boyuta geldiğinde şişeler de fiziksel ömrünü doldurmuş olacak. O zaman hepsini tek bir paket yapıp geri dönüşüm merkezine göndereceğiz. Geri dönüşüm merkezleri bu konuda çok güzel işler çıkartıyor. Birçok şehrimizde geri dönüşüm merkezleri aktif ve faal bir şekilde çalışıyor. Bu da ülke ekonomisi için gerçekten güzel bir kazanım. Şimdi bahçeye geçelim. Geçen yıldan köklendirdiğim bitkilerin bu su şişelerine geçişlerini anlatmaya çalışayım. Burada kompost alanım var. 3 yıldır bu bölgede bahçedeki atıkları biriktiriyorum. Bu birikinti içerisine büyükbaş gübresi, tavuk gübresi ve güvercin gübresi ekleyip 4-5 ay boyunca burada çürümeyi, yani yanmayı tamamlamasını bekliyorum. Ardından toprakla karıştırıp şu şekilde bir karışım haline getiriyorum ve bu karışımı genişçe bir elekten geçirip şu şekilde bir toprak haline getiriyorum. Bu toprak artık tamamen kompost haline geldi. Yani saksı toprağı haline geldi. Kesinlikle incelendiğinde herhangi bir hayvan dışkısı kokusu yok. Tamamen toprak kokusu var. Bu da toprağımızın olgunlaştığı anlamına geliyor. Burada da hazırladığımız pet şişeler var. İçlerine toprakları dolduruyoruz ve ardından şu şekilde bitkilerimizi yerleştirip Yeni saksılarını almış oluyoruz. Burada da bitkilerimizin pet şişelere alınmış halini görüyorsunuz. Burada 65 tane fidan var. Yaklaşık 250 tane şişe kullandım bu işlem için. İşlem daha bitmedi. İşlem bitince tüm parçaları birleştirip paylaşıma hazır hale getireceğim. Elediğimiz kompost ve bahçe toprağını görüyorsunuz. Gayet güzel. İrili ufaklı taşlarından ayıklandı. Şimdi şu şekilde viyolümüzden fidanlarımızı çıkartıyoruz. Ve serbest bir şekilde dolduruyoruz, sıkıştırmadan. Viyol boyu kadar boşluk bırakıyoruz. Sonra fideyi içine bırakıp kenarlarını tekrar dolduruyoruz. Şu şekilde salladıktan sonra yere vurarak oturmasını sağlıyoruz. Bir miktar daha toprak koyup biraz daha oturtuyoruz ve fidemizi pet şişeye dikmiş olduk. Burada en az 2 yıl gelişim kaydedecek. Ondan sonra artık durum neyi getirir bilmiyorum. Hangi proje üzerinde çalışırız, ona göre bitkiyi değerlendirmeye çalışacağım. İşlemi tamamladık arkadaşlar. Şu toprağı herkesin yerine kokluyorum arkadaşlar. Gerçekten 4-5 ay içerisinde hayvan atıklarından eser kalmadı. Mis gibi toprak kokuyor ve inşallah bitkilerimizin de gelişimini artıracak. Evet arkadaşlar, tek bir şişenin bir anlam ifade etmediğini ama yüzlercesinin çok güzel işler çıkardığını söylemek istiyorum. Ve kış boyunca suyunu içtik ama şişelerini atmadık ve şişeleri de bu şekilde değerlendirdik. Gördüğünüz gibi küçücük bir viyol gözünden 1,5 litrelik hacme kavuşturduk fidelerimizi ve böylece fidelerimizin gelişimini artıracağız inşallah arkadaşlar. Ve paylaşımın sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.